Ne haber işte? Arkama dikkat dinamikteyiz. Panda birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün 2 dakikada bir iş değiştirme oyunundayız. Amacımız 2 dakikada bir iş değiştirmek. Burası bizim evimiz. Gene değişik bir oyun. Kapıdan çıkıyoruz arkadaşlar. Şu anda biz vatandaşız. İlk görevimiz vatandaşlık yapmak. Dostum selamun aleyküm. Aleykümselam, hoş geldin Panda. Dostum ben de vatandaşım. O zaman gel mahallede karşılaşıyoruz. Arkadaşlar bu bir iş oyunu. Her hafta belli bir iş yapmaya çalışacağız. Gördüğünüz üzere saniyemiz var. Saniye bittiğinde vatandaşlığımız bitmiş olacak. Vatandaşlarla konuşuyorum.
Selamun aleyküm. Dostum hayırlı günler dostum, nasılsın?
İyiyim vatandaş kardeş, sen nasılsın? Arkadaşlar süre bitiyor. 0. Şimdi bize ne olacağını göstereyim mi? Evet, çarşamba günü. Çarşamba günü pilot oldum. Her gün ayrı bir meslek. Dostum pilot musun? Evet sevgili Türk Hava Yolları yolcularımız, birazdan engebeli bir uçuş olacak. Ortalık yıkılabilir. Arkanıza yaslanın. Hadi bakalım. 0. 2 dakika başladı. Arkadaşlar bunu başarılı bir şekilde tamamlarsam para kazanacağım. Eğer kazanamazsak evimizin kirasını ödeyemiyoruz. Hapse giriyoruz. Allah! Hem mouse'la uçuruyoruz. 8 tane şeyden geçmemiz lazım. Bir tanesinden geçtim. Türk Hava Yolları pilotu Avrupa bir konuşuyor. Sevgili yolcularımız, uçuşun tadını çıkarın. İkinci halkadan geçtim be. Dostum çimci oldum, çimci çimci. Bana çim biçme adamı olmuş herhalde. 4 tane kaldı. Evet, türbülansa gireceğiz sevgili yolcularımız. Yolda kırmızı şeyler vardı arkadaşlar, gördünüz mü? Ömer Baba işini yapmış. Biz de yapacağız.
Allah! Sevgili yolcularımız sakin. Hızlandırıcıya girdim. Heron Papi işini tamamladı.
Arkadaşlar görevimiz başarılı tamamlandı. Oha! Yolcularımız çakılıyoruz. Ah, çakılmadım arkadaşlar, tamam. Evet, 3 saniye kaldı. Bakalım ne olacak şimdi. Alkış. Oo, para kazandım. 100 dolar verdi arkadaşlar. Bu işten 100 dolar kazandık. Böyle evcil hayvan alabiliyoruz paralarımızda. 75 dolara kurbağa diyor arkadaşlar. Ama alamıyorum, sanırım onun kilidini açmam lazım. Level kasmamız gerekiyor birazcık galiba. Evet, diğer bir gün madenci. Kabul et ve düş var. Kabul edi seçiyorum ve orta seviye madenci olmaya hazırım. Madenci geldi. Abi, abi nereye yaşayacağız abi? Dostum madencilik zordur ben sana söyleyeyim. Elimde bir tane şey var, vuruyorum. Abi, abi. Arkadaşlar. Allah, makine var. Oo, radar cihazıyla madenleri görebiliyorum değerli. Değerli taşlardan 18 tane toplamamız lazım. Bir tanesi tepede.
Allah çok zormuş. Taş düşmüyor. Dostum iyice vuruyor musun? Evet. Panda işini tamamlamış. Arkadaşlar olmuyor. Arkadaşlar 3 saniye kaldı, böyleymiş. Yanlış yapmışım ya. Abi kovulduk ya. Madenci patron dedi ki.
Buradan dedi uzaklaş dedi. Sen bu işi yapmaya iyi değilsin dedi.
Arkadaşlar madende tepeye çıkıp inmemiz lazımmış. Ben onu sonradan anladım. Evcil hayvan almak istiyorum. Kurbağa. Aa kurbağa. Aa kurbağa geldi. Sevgili kurbağa, bir sen bir ben hayatımız gidiyor. Cumartesi gününe geldik. Cumartesi de çalışmıyoruzdur herhalde. Aa! Vay güzel. Arkadaşlar koşu yarışı. Cumartesi gününe özel etkinlik oyundakilerle. Oyun baya güzelmiş. Dostum çok sevdim. Ben de baya sevdim. Hadi koşu yarışını ben kazanacağım. Aa bu yavaşlatıyor. Muz atıyorlar. Birbirlerine muz atıyorlar Allah'ım. Son bir dakika. Hadi Rupupi. Finish çizgisine ben varacağım. Hadi. Aa adam gitti galiba. Hadi. Arkadaşlar. Dördüncü oldum ya. Dördüncü olduk arkadaşlar. Sonic'in ailesindendim ben. Yere düştüm. Muz atmayın bak. Dostum Sonic'in akrabasıydın, yakıştı mı sana? Olsun bir şey olmaz, bu böyle olabilir. Her koşu yarışında şampiyon olacak değilim. Her zaman birinci olamayız her yarışta yani. Zaman doldu arkadaşlar. Şimdi pazar gününe geçeceğiz. Bakın pazar gününe. Pazar günü evde yatıyoruzdur büyük ihtimalle. Ne oluyor o? Vay. Git ve bedava XP al diyor. Evet. Ha, pazar günü de XP topluyoruz. Bedavaymış. Vay. Aa 3 level oldum. Yeni işler açıldı. Yeni işlerin kilidini açtık arkadaşlar. Her şeyi topla, her şeyi topla. Bakalım sonraki gün ne iş yapacağımı çok merak ediyorum. Evet, şimdi başlıyoruz pazartesi günü. İtfaiyeci. Var bu işi çok iyi yaparım. Orta seviye seçim. Zor olsun fark etmez. Allah ev yanıyor. Ev yanıyor, ev yanıyor, ev yanıyor. Evet. Hortumumuz var. Abi su nereye gidiyor ya? Ya oyunda bazı şeyler zor arkadaşlar. Neyse ki söndürdük. Hadi itfaiyecilik kolay gibi görünüyor. Yaparız biz bu işi. Buraya gelince suyu dolduruyoruz arkadaşlar. Arkası da yanıyor.
Merak etmeyin, merak etmeyin. İtfaiyeci geldi. Madencilikte başarılı olamayan papi. Allah, itfaiyecilikte de olamadı. Merdiveni yanlış yere koyduk. Adamlar öldü.
Çık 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 çık. Evet, merdivenlerle en tepeye çıkacağız arkadaşlar. Aşağıda pilot var, çakılmış buraya. Ha, hikayede pilot eve çarpıyor, ev yanıyor. Çık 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 çık. Aa, suyu doldurma, fullmüş arkadaşlar. Boşa atladım aşağıya, Allah'ım yarabbim. Koy merdiveni şimdi buraya. Söndürüyorum, söndürüyorum. Evdekiler merak etmeyin.
Ops, buraya da gelelim. Son olabilir. Son değilmiş arkadaşlar. Bu tarafa gidelim. Allah, aşağı düştüm. Galiba bu son. Evet, Heron işini tamamladı. Yes. Dostum, mahallemizin itfaiyecisi. Mahallemizin itfaiyecisi Heron Papi çatının tepesine çıktı, bekliyor. 15 saniye kaldı. Buradan güzel bir para verir bize. Evet, 2, 1, 0. Abi paramı alayım abi. Abi paramı alayım. Oo, 200 dolar verdi arkadaşlar. Çok iyi. Zengin olan Heron Papi. Bu arada araba da satın alabiliyoruz arkadaşlar. Ne kadar paranız varsa arabada alabiliyorsunuz. O da güzel. Yani yavaş yavaş gelişeceğiz. Evin içine dekor etme de var. Onu da gösteririm. Salı günü. Salı günü. Aha, inşaat çalışanı. Abi ne iş olursa yaparız abi. Abi abi. Oo, böyle bir şey yapacağız galiba. Detaylara dikkat etmeyi unutma. Tamam. Hadi bakalım. Ev yapıyorum.
Ya inşaat işi bizim işimizdir abi ya. Dostum biz usta lazım mı?
Hiç ustaya gerek kalmadan bitiren ev Heron Papi gözü kapalı yaptı. Bitti. Bitmemiş, detaylar var. Bitti galiba arkadaşlar. Ha, şurada. Oo, Heron Papi işini tamamladı. Ev yapmak bizim işimiz arkadaşlar. Şöyle minik bir ev yaptık. Bu iş çok kolaymış. İnşaat işçiliği kolay oldu bak. Mesela diğer işler zordu, bu kolay. Böyle bir şey. Evet, paramızı aldık. 250 dolar aldık çok hızlı yaptığım için. Araba alabilirim galiba. Of be, maaşını çeken Heron Papi gitti hemen parayı arabaya bastı. <laughs> Kırmızı bir araba aldım. Vay. Dostum, hafta sonu piknik. Hafta sonu piknik akar. Çarşamba günü. Oo, dondurmacı adam. Kabul. Orta seviye yapalım. Arkadaşlar 2 gün sonra evin kirasını ödeyeceğiz. Ödeyemezsek eğer hapise gideceğiz bu arada. İnşallah ödeyebiliriz. Tepeden dondurma topları düşüyor aynen. Onları toplayacağız arkadaşlar. 18 tane yapmamız lazım. 2 tane beyaz top yaptım. Vanilyalı dondurma da severim. Aa, ateşte olanı almayacağız. Onlar yakıyor dondurmayı. Tamam. Ama bunlar düşmüyor doğru düzgün, onu anlamadım. Aşağı inerken yok oluyorlar. Dondurma gelmiyor abi. Abi dondurma gelmiyor abi. Aa, zıplarsan dondurma düşüyormuş. Arkadaşlar 0 kilo dondurma kaldı. 18 tane yapmamız lazım. Yapamayacağız galiba. Arkadaşlar yapamayacağım. Süre bitiyor. Ah be. 8, 9. 9 tane daha lazım. 2 saniyede hayatta yapamam o kadar.
Ya böyle iş olur mu ya? Ben de dondurmacı olmaz ya. Ben dondurma işi yapmayacağım bir daha. Arabama binip gezeceğim ya. <laughs> Arabayı çaldı.
Allah arabayı götürüyor. İn kız arabadan. Galiba oyuncu birbirlerinin arabasına binebiliyor gördüğünüz gibi. Perşembe günü.
Allah cuma kira ödemem var. Bu ne ya? Allah canavar oluyoruz. Zıplama pompanız aynı anda çok fazla ağaç çıkarmak için harika bir yoldur. Godzilla diye bir şey oldum arkadaşlar. Ha şehri yok edeceğiz. Ha. 117 tane yapı yok etmem lazım. 117 tane yapıyı yok etmek imkansız tabii ki. Ağzımdan ateş atıyorum. Binaların üstüne gelince de yıkılıyor böyle. Oo. İşe bak ya, Godzilla olduk arkadaş. Dostum böyle meslek mi olur? Böyle meslek mi olur ya? 10 tane yıktım ben arkadaşlar. Oo. Bu arada bana da ateş ediyorlar dünyalılar. İnsanlar beni öldürmeye çalışıyor. Arkadaşlar yapamadım galiba ya. 5 saniye kaldı. 100 tane oldu. Hayır. Ah be. Evet maalesef olmadı. 20 dolar para aldık. Bizim bir de kira ödememiz vardı. Ne olacak? Ev sahibi umarım parayı verebilirim. Aa verdim. Kirayı ödedim. Ah madenci olduk. Yine devam edelim. Şimdi kaslı madenci olacağım arkadaşlar. En tepeden da coşacağım. En tepeden coşturacağız. Başladı. Haydi bakalım en tepeye çıkalım şimdi. İlk bölümde yapamamıştık. Bakın bu şekilde maden çıkmıyor. Böyle yapmamız lazımmış. Ops. Şuradan çıkalım. Tepeye doğru koş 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 koş. Hemen film çekiyorum. Şöyle ileride tam buradan girelim arkadaşlar. Hop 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 hop. Oh. Arada sıkıştım. Allah. Allah ev gibi bir şey var. Alo burada kimse var mı? Abi evin yanına geçmişim. Arkadaşlar buradan çıkamıyorum. Ya madenci olamadım bir türlü. Oyunda hata var ya. Arkadaşlar burayı sıkıştım ya. Çıkılmıyor buradan. Bu evde kimse yok mu? Yardım etsin bana. Camı kırın abi. Abi camı kırın, beni alın buradan ya. Sıkıldım bundan ya. Sıfır. Yapamadık. Arkadaşlar elimdeki kazma taşı kırmıyor. Oyun bozuk, ben size söyleyeyim. Bir daha madenci olmayacağım ya. Bir daha madencilik bana göre değil. Dondurmacılık ve madencilik bana göre değil. Kazmayla taşlar kırılmıyor ya. Oyun bozulmuş abi. Cumartesi günü evde uzunca uyumak istiyorum. Yatmak istiyorum.
Etkinlik var. Basket savaşı. Hadi bakalım. Basket sahasına doğru gidiyorum. Vay, otomatik çekti bize. Vay, en çok basket atan herhalde paranın sahibi olacak. Hemen sallıyoruz. Tabii ki LeBron James gözü kapalı basket atmak istiyor ama. Ama LeBron James basketi nereye atıyor? Top uzaya gitti. Bana top bırakmıyorlar. Panda da atıyor. Oo, 3 sayı attım. 3 sayı. Bitiyor arkadaşlar. 9 sayı yaptık. Birinci panda gösteriyor. Dostum hadi git dostum, sen top oyna. Evet. Zaten benim kaderim, hep kaybediyorum bu oyunda. Hiçbir şey yapamıyorum. Pandayı alkışlıyoruz burada. Helal helal. Pazar günü uyuyalım evde bence. Ha, gene aynı yere gidiyoruz pazar. Arabamla gideceğim artık. Evet, pazar günü XP toplama günümüz. Selamun aleyküm, her şeyi alalım. Yeni işlerin kilidi açılıyor arkadaşlar. Canavar avcısı kilidi geldi mesela. Hepsini toplayalım tek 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 tek. Evet. Şimdi arkadaşlar bir şey alabilirim. Yavru diye bir şey var, onu alayım mı? Aha, yavru köpek geldi. Artık hayatımda 2 tane daha insan var. Yavru köpek, karabaş ve kurbağa. Bunlar arabayla kapışıyorlar. Karabaşımızı ezmeyin. Karabaş gel oğlum, bunlar ezer seni. Bunlar çılgın. Mahallemizin çılgınları bunlar. Here Papi'nin evi. Evi de düzenleyeceğim şimdi. Pazartesi günü geliyor arkadaşlar. Oo, toprak kağıtçısı diyor. Çim biçme adamı oldum. Hadi bakalım. Başla. 2 dakika boyunca çimlere biçiyorum. 81 tane çim varmış. Bu iş çok kolaymış ya. Karabaş arkamdan geliyor. Oğlum çekil arkamdan. Oğlum seni aldığıma pişman etme beni. Makine var burada. Tehlikelidir bu. Son ağacı alıyoruz arkadaşlar. 80'e yakın çim biçtim. En sonunda yaprakları böyle almamız gerekiyor. Dalları falan. Ve ya bu işi yaptım ya. 10 saniye kala bitiriyorum ha. Oyun da zormuş harbiden he. Son 10 saniye kala bitirdim. <laughs> Buradan benzini dolduruyorum. İşte bu. Oo, 200 dolarımı alayım abi. Çok şükür bugün de zenginiz gene. Kurbağa durup durup ötüyor. Şimdi bekliyorum arkadaşlar iş gelsin diye.
İş gelmiyor. Ay, salı gününe geçti. Aha, yıkım adamı. Kabul et. Orta seviye olalım. En zoru seçemem çünkü bayağı zor oluyor öyle. Evet, bunları yıkıyoruz arkadaşlar böyle. Bir de böyle bir şey var. Ya bu çok kolay bir şeymiş. Hep böyle meslekler çıksaymış. Yakıyorum her şeyi. Şuraya da koyalım. Karabaş buraya girmeye çalışıyor arkadaşlar. O dışarıda tehlikeli burası çünkü. Evet, her şeyi yaktım. Çok basit bu ya. Dostum baz. Çok kolay dostum. Allah mermi top. Bomba sağa doğru gitti. Şuraya doğru. Uzağa koydum. Bakalım olacak mı? Ya Allah'ım yarabbim. Şuraya koydum arkadaşlar. İkisi patlar. Üçü de patlayabilir. İkisi patladı. Dayaktım. Heron Papi son bir dakika kala işini tamamladı sevgili seyirciler. Evet arkadaşlar, paramızı da çektik. Artık kira da gelse ödeyebilirim bence. Ama araba da alabiliriz. Ama araba almayalım bence. Araba almaya gerek yok. Tüm paramızı arabaya vermeyelim. Arkadaşlar panda bakın. Dragon'lu bir şey almış. Çarşamba günü. Oo, tesisatçı. Tamam, yapalım bu işi de. Hadi bakalım. Vay! Ben bunu hayatta yapamam. Allah. Ya kızım ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Şuraya çıkayım. Arkadaşlar ben bu konuda başarılı değilim, ben söyleyeyim. Şöyle. Bunu nasıl birleştireceğiz? Şöyle. Yok. Evet. Aynen. Tesisatçı abi. Çok zor. Çok zor bu. Evet, bir bağlantı oluyor ama bazı şeyler boşta kalıyor. Acaba onlar tuzak mı? 5 saniye kaldı arkadaşlar. Hepsini yapıyorum, olmadı. Şöyle. Allah! Şöyle, hayır. Olmadı ya. Tesisat işi biraz karışıkmış, bana göre değilmiş. Demek ki benden tesisatçı da olmaz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Her mesleği yapamıyoruz yani. Ne yapalım? <laughs> Evet, Perşembe gününe geldik. Aa, itfaiyeci olmak istemiyorum arkadaşlar. Kabul etme diyelim. Evet, kabul etme diyelim, ben mahallede geziyorum. Arkadaşlar evimizi dekore ettik bu sürede de. Gördüğünüz üzere trambolin falan koydum. Çok ucuz şeylerle böyle eğlenebilirsiniz.
Oyunda kendinizi geliştirip evinizi coşturuyorsunuz bu şekilde. Dükkanda başka televizyon da var. Fiyatları çok uygun. Plazma kocaman. Şöyle koyalım. Pandayla izleriz bunu. Oo, çalışıyor herhalde. Şu an yayın yok arkadaşlar. Cuma günü. Oo, tırmanışçı oldum. Kabul et, kaya tırmanışçısı. Orta seviye diyelim ya. Kolay seçelim ya da arkadaşlar. Zorlanmayalım. Wow, parkur. Tüh be. Zor olanı da seçseymişim iyiymiş ama belli olmaz, bu oyunun işleri zor arkadaşlar. Çık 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 çık. Şunu alalım. Devam. Allah, ne oluyor? Oy! Oo, yukarı fırtına efekti atmış. Çok zorlandım doğrusu. <laughs> Arkadaşlar hemen bitirdim ya. Keşke zoru seçseymişim. İyi para kazanmışız buradan. Abi çok basitti bu. Harry Potter işini tamamladı. Yani bu benim için çocuk oyuncağı gerçekten de. Aşağı atlayacağım şimdi. Sıfır. Aa, 100 dolar verdi arkadaşlar çünkü kolayı seçtim. <laughs> Acaba zor falan olsaydı ne olurdu? Daha uzun bir kule olurdu belki de. Panda da benim arabadan almış. Dostum benim eve gidelim, gel dostum. Hadi seni eve götür. Cumartesi günü yatıyoruz. Tatil. Ha, kabul etmeyeceğim. Dostum hapse girdim. Allah. Arkadaşlar panda hapse girdi. Evinin kirasını ödememiş çünkü. Panda zindanda. Televizyonu da kapatalım, bozulmuş. Panda da böyle bir ev dekor etmiş arkadaşlar. Oyun böyleydi. Güzel bir oyun. Benim bayağı hoşuma gitti. Bayağı beğendim yani. Farklı bir oyun şimdiye kadar oynadıklarımızdan. Umarım siz de eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Burada da bir meslek var büyük ihtimalle. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Burada bitiyor arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.